İşte belirtileri bir, bir acil idrar yapma hissi mesela, o en fazla. Arkasından idrar yaparken yanma, sık tuvalete çıkma. Neredeyse on on beş dakikada bir tuvalete e, gidiyorlar. Bu hemen e, şeyi bize sistiti düşündürüyor. E, idrar torbasında iltihap olunca genellikle ateş olmaz. Ateş ve bel ağrısı eklenirse bu iltihabın hani böbreklere kadar çıktığını anlıyoruz. O yüzden de bu şikayetler olan bayanların hani bize uğramaları gerekli.
Evet.
Öyle.
Evet hocam, idrarında e, kan gören bayanların ne yapması gerekir?
Şimdi biz tabii idrarda kan olunca bizim için önemli bir belirti bu. Önce bayanlarda basit bir sistit düşünüyoruz. Demin söylediğimiz gibi basit iltihaplı da oluyor.
Evet.
Ama sistit tedavi ettiniz, kanama devam ediyorsa o zaman tabii bu geniş bir e, kapı açılıyor. Bir taş olabilir, tümör olabilir, tüberküloz olabilir, kanama her şeye bağlı olabilir. Mutlaka adının konması gerekiyor kanamanın sebebinin. Dolayısıyla biz hani ilk başlarda basit bir sistit düşünüyoruz. Ama o tedavi ettikten sonra kanama devam ederse o zaman bütün sistemin bir kontrol edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. E, bu kanlı idrar hangi hastalıkların belirtisidir hocam?
Şimdi eğer özellikle yaşınız biraz ilerlemişse ve ağrı yoksa bizim ilk aklımıza gelen idrar torbasının tümörü. Ağrılı bir kanama genellikle taşlarda oluyor. Bir de bunların hiçbirini bulamazsak e, tüberküloz araştırması var bizde. Ve tabii onların hiçbirinde de yoksa e, bizim glomerulonefrit dediğimiz böbreğin özellikle et kısmının hastalıklarında yine kanama olabilir. Yani geniş bir e, hastalık e, portföyü var. O yüzden de sizin e, bilmeniz gereken, eğer kanamanız varsa mutlaka bu sistemin komple e, gözden geçirilmesi, e, tetkik edilmesi gerekli.
Evet, tedavisi nasıl hocam ve süreci nedir?
Biz sistitlerde antibiyotik özellikle altında yatan bir şey yoksa, yani diyelim ki taş veya e, bu idrar torbasında, böbreklerde bir problem yoksa e, ilk önce basit bir antibiyotik tedavisi kısa süreli. Onu tercih ediyoruz. üç günlük.
Evet.
E, ama altında diyelim ki daha e, karışık ve kompleks bir şey varsa on dört güne kadar tedaviyi uzatıyoruz. üç gün sonunda her şey yoluna girdiyse problem yok. Hatta bazen biz özellikle idrar kültürü, eğer basit bir sistit diyoruz ona, yeni başlamış ve çok az gözüken bir şeyse bazen kültürde yapmadan direkt tedaviyi planlıyoruz. Yoksa idrar kültürünü istememiz gerekiyor. İdrar kültürünün de genellikle mikrobun ismi ve hangi ilacın etkili olduğu ortaya konuluyor. Böylece tedaviyi tam olarak planlayabiliyoruz.